Dershaneciydiniz. Yıllarca dershanecilik yaptınız ve dershanelerin temel liselere, okullara dönüştürülmesi projesi, dershanelerin kapatılması projesiyle birlikte, doğrusunu isterseniz ben Urfa'da yaşayan bir insan olarak sizin de dershaneyi liseye dönüştüreceğiniz hissine kapılmıştım. Ve müthiş bir potansiyel vardı dershanenizde. Öğrenci sayısı anlamında, ilgi anlamında. Ne oldu? Neden temel liseye dönüştürmediniz de dershaneyi kapattınız?
Şimdi dönüşümle Türkiye çapında herkes ilgilenirken biz o zaman dönüşümle ilgilenmiyoruz dedik. Ama dönüşümü iyi kullandık. Nasıl kullandık? Az önce dediğiniz gibi dershaneyi devam ettirerek ya da para kazanarak değil de dönüşümü ustalaşarak kullandık. Nasıl kullandık? Biz dershanemizdeki öğretmen ekibini ve orada çalışan alt takımımızda olan arkadaşların hepsini ilkokulumuza ve liseye monte ederek oradaki kadrolarımızı güçlendirdik. Ve bunu şunu net olarak söyleyebilirim. Şu anda hem ilkokulda hem lisede dershaneden okula monte ettiğimiz arkadaşları şu anda dershaneci mantığıyla okulculuk yapan bir kurum olarak çok iyi gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz. Ve ben her zaman şunu söylüyorum. Başarı bizim değil, başarı Urfalıların. Biz hiçbir zaman başarıyı kendimize mal etmedik. Parayı da kendimize kar etmedik. Başardığımızda Urfa kazandı dedik. Kazandığımızda Urfa'ya ne katarız dedik. Aslan olunca karanın kralı olduğunu bilmek gücünü bilmektir.
Tekrar eder miyiz hocam?
Aslan olunca karanın kralı olduğunu bilmek gücünü bilmektir. Ama suya girip timsaha kafa tutmak ise haddini bilmemektir. Şu anda madem eğitimle uğraşıyoruz, o zaman eğitimle devam ederiz. Eğitimin kalitesini arttırmak için mücadele ederiz. Urfalılar dedemizden, babamızdan bugüne kadar olan süreçte hep eğitimci olduğumuz için bize güvendi. O yüzden de biz eğitimi para kazanmaktan ziyade az önce dediğiniz gibi bir ibadet aşkı uğruna geleceğe birey yetiştirmek için yapmak zorundayız. Babamın bize bir mirası var. Diyor ki biz size soy ismi eğitim kokan bir soy isim miras olarak bırakıyoruz. Eğer bunu eğitime yetiştirecek öğrenciler olarak kullanıyorsanız bu soy isim size helal olsun. Ama sırf bunu para kazanmak uğruna yapıyorsanız haram olsun.
Ne kadar güzel. Babanız Şanlıurfa'da eğitim camiasının duayenlerinden. Rabbim sağlıklı, hayırlı ömürler versin.
Teşekkür ederiz.
Adil Saraç hocam, ben de o insanın öğrencisi olma şerefini yaşadım. Babanızın getirdiği çizgide siz gençler çok kaygan zeminde iki kardeş olağanüstü bir riski göze alarak hazır potansiyeli olan bir dershaneyi temel liseye dönüştürerek ticari mantığa bakmak yerine yarının yarınların Şanlıurfa'sında hastanelerde görev yapan doktorları yetiştiren birer eğitimci, hukuk dünyasında adalet peşinde koşan hukukçuları yetiştiren birer eğitimci, eğitimcileri yetiştiren birer eğitimci olma yolunda olağanüstü bir riske girdiniz. Bu risk sizin arkanızda bir servet yoktu. Sizin arkanızda bir camia yoktu. Sizin arkanızda birikmiş bir cemaat mantığında bir birikim söz konusu değildi. Korkutmadı mı bu şartlar sizi?
Sizin gibi dostlar ve bizi ekranları başında izleyen inanmış veliler olduktan sonra korkmazsınız. Çünkü biz ne velimizi kandırmak, ne öğrencimizi kandırmak için mücadele göstermiyoruz. Sırf işi doğru yapmak için mücadele gösteriyoruz. Bakın Mustafa Bey, hatırlar mısınız? Sizle daha önceki olan sohbetlerimize de paylaşmıştık. Biz 2011 yılında ilk ilgi okullarıyla Urfa'da bu işe başladığımızda Urfa'daki özel okul tanımıyla bugünkü özel okul tanımı aynı değil. O zaman özel okul idare edilen, taviz verilen bir yer mantığıydı. Ben giderim, benim dediklerim olur mantığıydı. Ama prensip olmayan, sistem olmayan bir bileşkeydi. Biz 2011 yılından itibaren Urfa'ya ne kattık? Özel okulculuk anlamında. Biz riski göze aldık, evet anlattığınız gibi. Stresi göze aldık, çalışmayı göze aldık, emeği göze aldık. Ama bunları alırken ilk önce Rabbime hamdü senalar olsun ki bizi mahcup etmedi. Ve ben şu an bu ekranda olduğumuz sırada şuna çok seviniyorum. Bazı eğitimci vardır ya da eğitimci olması önemli değil. Bir sektörde çalışan biri olarak düşünün. Çıkar yapacaklarını anlatır. Bazıları da vardır, yaptıklarıyla gurur duyar, onları sergiler. Rabbim şu anda bizi yaptıklarımızı sergileyenlerden kılmış.
Bundan daha güzeli var mı?
Evet, şu anda ulusal basında da görüyoruz. Ulusal camiada da çok yer alan bir çalışma portföyünüz oldu. Sayın Eymen Saraç'ın ulusal kanalda, Fox TV'de vesaire kanallarda, NTV'de birçok kanalda ulusal basında da sizin eğitim kuruluşlarıyla ilgili haberleriniz sıkça yer aldı.
Şimdi bunda hedef büyük Mustafa Bey.
Bu anlamda, evet buyurun.
Bizim ilk başlattığımız model sağ olsun insanlara bir kutup yıldızı oldu. Kutup yıldızı nedir? Çölde gidersin, yolunu bulamazsın, sana yön gösterir. İşte biz de burada özel okullaşma anlamında Urfa'ya hizmet etmek isteyen herkesin hizmetçisiyiz.
Siz rakip olarak görmüyorsunuz. Diyorsunuz ki ne kadar çok olursa memleket için o kadar iyi.
Tabii ama rakip çıtayı yükselten rakip olsun, düşüren rakip olmasın.
Kaliteyi arttıran.
Taviz vererek iş yapmayalım. Kaliteyi arttırarak iş yapalım. Bununla ilgili size şu anki neslin biyografisini çıkaran birkaç cümle bahsetmek isterim.
Buyurun.
Şimdi bir çocuk düşünün. Son teknoloji elinde telefon ve bilgisayar var. Ama eve gelen misafire hoş geldiniz diyemiyor. Nasılsınız diyemiyor. Adam evde anneye babaya hakaret ediyor. Dışarıda tavuktan korkuyor.
Müthiş benzetmeler.
Bakın Türkçe ve İngilizce'de süper ama arkadaşlarıyla iletişim kuramıyor. Arkadaşına merhaba, nasılsın bunu kuramıyor. Evimizde bizim de dahi çocuklarımızın hepsinin bütün teknolojik olanaklara hakim. Belki küçük çocuklar 1000 tane oyuncağı var ama 1000 tane oyuncağın bir tanesini arkadaşıyla paylaşamıyor. Öğrenciniz eve geliyor, ben okulda anlamadım, ben özel ders almalıyım. Bizim hemen veli tamam. Niye? Diyor aman hocam sesi gelmesin. Biz özel ders aldıralım bitsin olay. Aman da bu kursa gitsin, bu etüt merkezine gitsin. Burada ya çocukla konuşup ikna ederek doğru olduğuna inanıyorsa yapması gerekiyordur. Ya da çocuğa yanlış olmasının telaffuzu anlatılmalıdır. Ama sırf başımızdan savmak için çocuğun dediklerini yaptığımız zaman bu çocuğun ileride başına ne geleceğini bilemeyiz. Sorgulamalı. Ben nasıl çocuğumu yetiştirdim? Çocuğum nereden başladı? Nereye geldi? Ben nereden başladım? Nereye getirttim? Onlar nereden başladı? Nereye getirtti? Ama biz hemen eve gidiyoruz. Eve gittiğimiz zaman hemen anneni sordu. O ne yaptı? Sen ne yaptın? İnsanla ve bu yaşta ve kuşakla uğraşıyoruz. İnsanla uğraşırken de tabii ki yeri geldiği zaman hatalar da yapabiliyoruz. Yanlışlar da yapabiliyoruz. Ama şundan emin olun ki hatalarımızı ve yanlışlarımızı sürekli sorguluyoruz. Ders çıkarıyoruz. Gerçekten eğitimle ilgili olan insanları dinliyoruz ve eleştiriyoruz.
Sürekli yurt içinde, yurt dışında okulları geziyoruz. Bakın daha geçen hafta Eymen Bey ile birlikte İstanbul'da farklı farklı okulları gezdik. Bu okulları gezdikten sonra %100 emin olarak şunu söyleyebilirim Mustafa Bey size. Akademik olarak onlardan geride değiliz. Türkiye'de ben bu kadar okul gezdim lise olarak. Soru çözümünün yapıldığı, Türkiye'de bizim kadar yoğun yapıldığı bir lise görmedim. İnsanların bize dediği, ya bu kadar bir lise var, bu kadar soru çözümü yapılabilir mi? Bunu da belgelendirebiliriz. Ve bizi mutlu eden temel bir olay, geçen yıl TEOG sınavında ilgi okulları Urfa birincisi oldu. 88 öğrencimizle 83.05 TEOG ortalamasıyla Urfa birincisiyiz. Bunun içerisinde bir tane bedava ya da burslu öğrenci olarak değil.
Tam onu soracaktım. Burslu ya da çeşitli kategorilerde başarılı olan öğrencilerden okula öğrenci alıyor musunuz?
Ve olmadan kesinlikle yok. Bunu zaten artık Urfalılar bu konuda sağ olsun bize artık yardımcı oluyorlar. Bu prensibimize alıştılar. Bunda da fiyat anlamda taviz vermeden.
Anlıyorum. Burslu öğrenci alıyor musunuz?
Hayır.
Almıyorsunuz.
Almadan bu oranı yakalamak kolay bir olay değil.
Evet.
Bakın Mustafa Bey, Urfa'da bu yıl farkına vardınız mı? Çok ilginç bir olay oldu. Bizim dışımızda sınav sonuçlarını reklam olarak açık reklamlarda kullanabilen başka bir okul olamadı. Madem Urfa'da bu kadar okul var, madem bu kadar emek var, niye insanlar sınav sonuçlarını açıklamazlar?
Evet.
Ve biz sınav sonuçlarımızı çok net bir şekilde açıklıyoruz. Ve biz başarılıyız. Başarısız orada demiyoruz. Halkımız karar versin. Biz ilk bu işe başladığımız zaman pazar günleri dershaneler vardı. Biz kalktık pazar günleri dershaneleri kapattık. Urfa'da bir model oldu. Öğretmen çalışma şartları anlamında, öğrenciyle ilgi anlamında, danışmanlık, koçluk anlamında yaptıklarımız hep Urfa'ya örnek oldu. Ne mutlu bize. Ve biz az önceki bölümde de söylediğimiz gibi keşke Urfa'ya yeni örnekler çıksa, bizim de ilham alabileceğimiz kurumlar olsa.
Biz örnek alabilsek diyorsunuz.
Tabii ama açılan okullar, mesela şimdi o gün bir velimizin bize ilginç bir benzetmesi. Ya diyor ki hocam anlamıyorum. Diyor her gün Urfa'daki okul sayısı artıyor. Okul sayısı artarken sizin sayınız da sürekli artıyor. Ve Rabbime şükürler olsun şu anda kapasitemizin tamamını kullanarak öğrenci seçen bir noktaya geldik. Sınavla öğrenci alıyoruz. Ya Mustafa Bey sen de aç, Ahmet Bey sen de aç diye okul açanlardan değiliz. Gerçek işimizi yapıyoruz. Urfa'da bu çok vardı Mustafa Bey. Ben geldim sana dedim ya Mustafa Bey sen harika bir adamsın. Sen siyasete niye girmiyorsun ya? Biz senin arkandayız. 10 bin oy senin, 20 bin oy senin, seni gazı verirler. Seni siyasete sokarlar.
Bu olmuş mudur Urfa'da?
Tabii ki.
Olur. Ben geldim Mustafa Bey, senin diyaloğun çok iyi. Halk seni tanıyor. Gel bir okul açalım.
Gel teneke olalım.
Şu anda biz Türkiye'de 9 öğrenci başına bir öğretmen düşen 3 kurumdan biriyiz. Türkiye'de diyorum bakın.
Bu okul Urfa'da ve sizin okul.
9 öğrenciye bir öğretmen düşüyor. Şimdi ben sizin çocuğunuzu burslu okuttum. Arkadaşın çocuğunu da burslu okuttum. Diğerinkini de burslu okuttum. Bunu nasıl karşılayacağım Mustafa Bey? Bir şeylerden taviz vereceğim. Ya öğretmen sayısını azaltacağım, ya bir şey kitaptan kısacağım, ya defterden kısacağım, ya binadan kısacağım.
Bir şekilde amortismanı sağlamam lazım.
Sağlayacağım. Ama ben insanları kandıramam.